Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çokça sorulan sorulardan biri, yani bir kişi sormuş. <laughs> Çokça sorulan soru değil ama. Bu ışık Power L E D mi? Nasıl yaptın? Nanometresi nedir mavi ışığın veyahut da kırmızı ışığın? Bunları sormuşlar. Buna özel bir video gelecek. Hobici usulü herkesin yapabileceği bildiğimiz şerit ledlerden sadece üç renk kullanarak, kırmızı, mavi, beyaz renk kullanarak bitkilerin, kolay yetişebilen bitkilerin diyeyim daha doğrusu, elde edebileceği bütün verimi verebilecek bir Power L E D yapacağız. Bunu yaparken kullanacağımız şey zaten tüm bitkilerin ihtiyacı olan spektrum, kırmızı ve mavi rengin birleşmesiyle oluşan spektrum bitkiyi geliştirecek seviyede yüksek verime sahip olup kırmızı ve mavinin fotonları daha yüksek olduğu için bitkiye yararlı olan tüm her şeyi veriyor. Ve bunların da belli bir oranı vardır. Benim kullandığım oran iki, dört, beş. beş tane beyaza, üç tane mavi, üç tane kırmızı ve beyaz şeklinde gidecek. Bunu yaparken elimizde olması gereken şeyler üç çeşit led. Ben bunları zaten daha öncesinde kolaylık olsun diye videoya böldüm. Kırmızı, mavi, beyaz. Aşağı yukarı bir otuz santimlik akvaryum yapacağız. Elimizde bir de olması gereken şeylerden biri bu. Bir dakika. Yani bu. Kendi akvaryuma yapmıyorum bunu. Bu akvaryumu sevdiğim birisine yapıyorum. Ee, benden armatür istedi. Ve günümüz şartlarında armatür fiyatları çok olduğu için böyle bir yöntem yaptım. Elektronikten anladığım için. Böyle bir yöntem başvurdum. Ve çok iyi verim aldım. Akvaryumun daha önceki bol bitkili halini açacağım. Bir sürü bitki de kırptım dün. Temizliğini yaptım. Bunun videosu gelmedi. O bitkileri de fotoğraflarını ekleyeceğim buralara. on numara bir şekilde nasıl bitki yetişir? Kolay bitkiler diyeyim daha doğrusu. Benim akvaryumda en çok yetişen bitkiler limon bitkisi ve arkadaki şu ismini bilmediğim semizotuna benzer, dereotuna benzer bir bitki var. O çok güzel yetişiyor. Bunun gibi kolay bitkileri bu armatür sayesinde, bu led sayesinde minimum masraf ile, bir de elinizde şöyle akvaryumun üstüne oturacak plaka varsa tadından yenmez. Hayat kurtaran o akvaryum sırrını size veriyorum. Hadi başlayalım videoya. Bu videoyu evde edinecek olan kardeşlerimize sesleniyorum. Bu lehim aleti bayağı iki yüz iki yüz elli derecelere, belki daha fazla derecelere çıkıyor lehim eritebilmesi için. Bunu yaparken yanınızda bir yetişkin olsun tavsiyem, ona yaptırın. Kurallara dikkat edin, elinizi yakmayın. Yani bayağı sıcak bir alet. Ben daha önce çok sefer yaktım. Siz yapmayın.
İlk başta lehim aletimizi prize takmak lazım ısınsın diye, ısınmasını bekleyeceğiz. Isınmasını beklerken bir beş dakika falan geçiyor. Bu beş dakikayı da şu şekilde tasarruf etmek lazım. Orijinal halinde pet shop'lara satılırken bunun şöyle bir duyu oluyor. Bu duyu hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. Kabloya da hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. Yani bunu yerinden sökeceğiz. Kolaylık yapmışlar. Perçin değil de vida atmışlar buralara. Güzel olmuş. Bunu beğendim. Perçin olsaydı biraz zorlayabilirdi bunu çıkarmak. Kırabilirdik. Böyle olması daha iyi olmuş. Vidaları kaybetmeyin. Lazım olacak. Geri takacağız çünkü. Bunu bu şekilde çıkarttık. Bu da böyle buraya sürgülü. Bu tutacağını da çıkartalım. Buraları ben hızlı geçeceğim. Çünkü buralar bizim işimize yarayacak yerler değil. Sadece bu kablonun ve duyun çıkması lazımdı. Çok daha adi bir şey yani. Bir de çok elektrik yakar bu. L E D daha uygun. Aşağı yukarı yedi wattta çalışıyor zaten. Herhangi bir yedi wattlık adaptörle çalışabiliyor. Ya da on iki watt. on iki watt da sizin evde kullandığınız tasarruflu ampullerle aynı değerde ya da yarı yarıya daha düşük olması lazım. Bunları yere sallıyoruz. Sonra toparlayacağım. Bunu da geri takalım. Ben seni nereden aradım, o sesini duydum. Duydum, duydum. Bunu da taktık. Ledler iki sıra şeklinde. Bir buraya. İlk sırası beyaz, mavi, beyaz, mavi, beyaz şeklinde olacak. İkinci sırası da karşısına spektrumu versin diye bitkilerin yararlı olan beyaz, mavinin karşısına tam kırmızı, beyaz, mavinin yine tam karşısına kırmızı, beyaz diye gidecek. Bu mavi ve kırmızının verdiği spektrum bitkilerin gelişimi açısından çok iyi. Ama tek sorun var. Biraz yosun patlaması yaratabiliyor. Bunun için de temizliği sık yapmamız gerekecek akvaryumda dip çekimi ve camların silinmesi. Bunun dışında ekonomik bir çözüm. Aşağı yukarı ledin metresi otuz lira şu an güncel fiyatı. Şurada kullandığımız yarım metre kırmızı, yarım metre mavi alsanız, bir metrede beyaz alsanız otuz altmış liraya mal oluyor yani bunu. Elinizde Lehim makineniz, lehim kablonuz, pasta olmasa da olur ama pasta, lehim pastası iş yapar. Tutması açısından güzel oluyor. Varsa eğer. Sonradan da buraya güzelce yapıştırıyorsunuz. Ve on numara oluyor. Peki ben bunları böyle kestim, bunlar karıştı diyorsanız herhangi bir on iki volt adaptörü prize takıyorsunuz. Bir saniye. Şöyle bir adaptörü prize taktınız on iki voltluk. Herhangi bir A C gerilim kullanan, yani fişten alındığı gibi elektriği L E D'de kullanmayın sakın. Bu şekilde deniyorsunuz. Mesela bu kırmızıymış. Buralar kırmızı. Bu hangi renk? Bu da kırmızı. Burası mavi diyebiliyorum. Mavi. Deneyerek görebilirsiniz. Bu tarafta beyaz. Niye yanmadı? Yok, beyaz değilmiş. Bu da maviymiş. Lehim yapmanın sırlarından biri de şu şekilde artı ve eksisini bir araya getirip düz bir hat üzerinde birleştirmektir. Onu da nasıl yapacağız? Lehim makinemiz ısındığına göre lehimimizi alıyoruz. Şuraya baskıyı uyguluyoruz. Lehimi tutuyoruz birkaç saniye. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra yavaştan lehimi yediriyoruz. Bu kadar bir parça yapmanız yeterli. Birinci lehim oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Devam ediyoruz lehimi koymaya. Bu lehimi de kabul etti. Yapacağımız lehimler görüldüğü gibi böyledir. Aynı şeyi karşı tarafa da uygulamamız gerekecek birleştirmek için. Ve biraz hızlı yapmamız lazım. Lehim makinesi bayağı ısınmış. Aynı şeyi de karşı uyguladık. Burası da tuttu. Şimdi asıl konu bunları nasıl birleştirmek. Bunları birleştirirken şu şekilde yan yana koyacağız ve ısı uygulayacağız. Birbirlerine lehimlenecekler. Üstünde baskı tutuyoruz yaptığımız noktalara. Bunların erimesi lazım. Tek elle yapınca zor oluyor biraz. Şunun üstüne bir baskı koyalım. Yerinden oynamasın. İlk yeri yaptık. Pardon, yapamadık.
İkinci yeri de yapıyoruz şimdi. İkinci yeri de yaptık. Bu işte asıl olan şey şu ikisinin görüldüğü gibi birleşmesidir. Ve bunların ikisini deneyeceğim şimdi. Olmuş mu olmamış mı lehim diye. Deneme yanılma yoluyla ilerleyeceğiz. Bakalım bakalım olmuş mu? İkisi olmuş yan yana. Görüldüğü gibi aynı anda yanıyorlar. Demek ki olmuş demektir. Ben bu şekilde hızlı hızlı bir şekilde yapmaya devam ediyorum bunu. Nerede mavi? Burada. Bu kullandığım galiba kaliteli lehimmiş. Bundan bulursanız eğer Power Master diye, bu bir ürün yerleştirmesi değildir. Veyahut da bundan herhangi bir ücret <laughs> almadım reklam için. Cidden iyiymiş. Direkt tutuyor lehim. Benim diğer kullandığım lehimlerden daha hızlı hızlı yapıyorum. Bazen lehimler birbirine yetişmiyor olabiliyor. Buna da ek takviye yapıyoruz. Böyle. Kapı çaldı. Ben kapıyı açmaya gidiyorum. Bekleyin beni kızlar. Evet kızlar, annemler gelmiş. Kızlar dilime bakmayın arkadaşlar, pardon. Biz devam edelim. Bu da olduğuna göre bir metremizi yaptık. Şu şekilde. Beyaz, mavi, beyaz, mavi oldu. Bir metre hazır. Şimdi kırmızı. Ha, bunu bir deneyelim ama önce. Çalışmaya da bilir yeniden. Tamam, çalışıyor. Bu sefer de kırmızılara geçtik. Hızlı hızlı geçeceğim. Nasıl olsa lehim yapmayı öğrendiniz siz. Buraları hızlandırmış şekilde izlersiniz.
Bu kadardı. Ben bunları birleştirmeye geçiyorum şimdi. Mavinin veyahut da kırmızının olduğu bölümün öne gelip gelmemesi çok önemli bir şey değil bu arada. Yan yana olmaları mavi ve kırmızının önemli olan. Bunun için de yavaştan yapıştırıyoruz. Aslında yapıştırıcı kullanabiliriz. Niye kullanmadık ki? Düzgünce yapışsın. Yapıştırıcı bitmiş mi bu arada? Ne olmuş? Bu şekilde yapıştırdık içine. Diğerini yapıştıralım hızlıdan. Tam karşına gelecek şekilde. Kırmızılar ve mavilerin yan yana gelmesine özen gösterin. Yoksa gereken verimi alacağınız spektrumu elde edemezsiniz bu arada.
Bunları da iki kablo vasıtasıyla birbirlerine birleştireceğim. O iki kabloyu da buradan temin edeceğim. Kablo soymanın kolay yolunu göstereyim. Çakma atıyorsunuz biraz. Çekiyorsunuz, geliyor. Elinizde yan keski olmazsa yapabileceğiniz şeylerden bir şey bu. Birisi. Bu şekilde kırmızı kabloyu buraya lehimledim. İki ucu birleştirmek için şu şekilde. Kabloları birleştirmek için şu şekilde artıyı artıya, eksi de eksiye yapacağım. Hattın herhangi bir bölgesinden almanız yeterli olur zaten şeyi. <sighs> Ledimiz bu kadardır. Buradan da ya da buradan. Buradan çıkışını vereceğim ledin. Bizim de işimiz bu kadar olacak. Kablo nerede? Şu şekilde bir kablo yeterli olur. Çıkışını vermek için de. Bunu içeriden sokalım. Yine aynı şekilde. Bir hata var mı? Artı, artı yol, artı yol, artı yol, artı yol, artı, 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 artı yol, artı yol. Tamam. Bir hata gözükmüyor şimdilik. Bunun kusursuz bir şekilde çalışması şart. Ama konu ben olunca kusursuz çalışmayabilir. Lehimli işimiz bu kadardır. Şimdi sıra test aşamasında. Kusursuz şekilde yanıyor. Görüldüğü gibi. Bunu da o akvaryuma, buna uygun olan akvaryuma taktığımız zaman göreceğiz.
Ya dayı. Hoş bulduk. Şimdi arkadaşlar bunları, bu balıklar yeni kan hediyesi için aldı baba. Bunlar çok şeyli.
Neyle? Zulüm mu?
<laughs> Bunlar çok besli arkadaşlar. O yüzden öyle.
Konumuz balıklar değil, konumuz ışık, ışık. Işık güzel oldu mu Alparslan?
Arkadaşlar ızı, ışığı güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Aman ne beyni geç. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bir milyon olmamıza çok az kaldı. He he.